Hadi hadi.
Tamam tamam.
Bırak. Çabuk ol ya. Kaç defa dedim getirme beni, getirme beni. Tutup tutup eve getiriyorsun beni. Sifonu çektin mi?
Tamam.
Sifonu çektin mi?
Tamam usta ya, tamam bitti gitti, gidiyoruz işte hadi.
Vallahi yakalanacağız ya. Hadi.
Kime yakala...
Hadi. Ah. Merhaba. Nazlı canım.
Heh, evet.
Şahin.
Nazlı nasılsın ya? Nasıl gidiyor? Ergun Plak abi tuvalete getirdim de civarda alafranga başka hiçbir yerde yok da onun için tuvaletini rahat hani. <clears throat> Yok yok tamam.
Tarif et, tarif et ya. Tarif et. Nasıldı ya? Tövbe estağfurullah, tövbe ya. Ağzını burnunu kıracağım şimdi bunun vallahi. Fehmi amca ne kadar batılı ya. Ne kadar muasır.
Muasır?
Medeniyetlerle ilgili.
Ha.
Yani alafranga tuvalet yaptırmış. Tabii durum malumun.
Şey olmuştu ya, babam bir ara çok kilo almıştı, o zaman yaptırdı onu Ergun.
Aa, çok...
Ha, demek o dönemde de senin gibi çömemiyordu demek. Ah.
<laughs> <laughs> Uzatmasak artık. Sen nasıl geçti? Sen niye bu saatte evdesin ki?
İyi, ben iyi geçti benim. Okuldan geliyorum ben.
Ha, nasıl geçen okulda demek ki.
İşte koştur koştur geleyim dedim ben. Annem gelmeden geleyim dedim Ergun, ne yapayım?
Ha.
Ne yapayım yani?
Bırak çıksın. Okey, annen evde değil, o yüzden şey yaptım.
Evet, annem evde değil. Annem evde değil.
Evet, iyi. Neyse iyi saatinde geldin.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Benim var böyle birkaç tane dersim var.
Yetiştin.
2 saat gidip geliyor. Nereye gidiyorsun Şahin? Şahin?
Kaç dersin var?
1, 2, 2, 1. 1, 2 tane var. O derslere giriyorum. Böyle zaten 2 saat falan sürüyor. Ah, şey diyorum ben, 6 ay falan gideceğim ben böyle okula da nasıl gizleyeceğim bilmiyorum. Yani bir diplomamı alsam Ergun, babama da versem böyle hiçbir sorun kalmayacak.
Alacaksın, alacak. İnşallah, inşallah. Diplomanı da alacaksın, babana da göstereceksin. Sen hiç merak etme.
Evde kimse yok mu?
Yok, kimse yok. Gönlümün sultanı. Kimse yok. Kalbimin ana kraliçesi. Bu Şahin nasıl çaktırmadan kaçtı serseri vallahi.
Aslında gördük yani kaçtığını, çok da çaktıramadım. Seni bırakıp mı kaçtı acaba, ne yaptı ya?
Yok, bence mahsus bırakıyor bizi. Yalnız bırakmaya çalışıyor bence.
Evet.
Vallahi kızıyorum kızıyorum ama neredeyse bizi barıştırdı yani.
Ya, yalnız bir şey söyleyeceğim Ergun. Babam görürse çok fena yapacak bu sefer gerçekten. Çünkü sürekli buradasın. Farkında mısın?
Evet, evet, evet. Aman. Görsün be Nazlı canım be. Ne olacak? Vursun yani. Bir darbede Fehmi amca vursun. Çok büyük iş olmuş.
Ergun susar mısın?
Düşenin dostu mu var be? Beni bu hale getiren kader utansın be Nazlı canım.
Sus bak lütfen.
Vuracaksa da Fehmi amca vursun yani.
Tamam.
Baban vursun. Hiç olmazsa senin baban.
Bak
<laughs> Anlatabiliyor muyum?
Tamam.
Elin babası vurmasın yani.
Sus diyorum ya.
Senin baban benim babam değil ya. Ya bir kere sarılalım mı? Kurban olayım ya. Ya bir kere sarılalım kurban olayım ya. Ya Allah aşkına bak beni arabayla kendini şey...